Yani dünyada gelişmiş güçlü ülkelere bakarsanız bunların hiçbirinde eyalet korkusu diye, eyalet endişesi diye bir şey yoktur.
Daha birkaç yıl öncesine kadar İmralı'da Öcalan'la ortak anayasa yazan bir kadro. Şimdi başkanlık sistemi istiyor. Türkiye'de bu başkanlık sistemi denilen sistem aslında Türkiye'yi bir federal devlete hazırlamak için kurgulanmış.
Tam aksine eyalet yapılanmaları o güçlü ülkelerde çok daha süratle kalkınmayı getirir. Ve demokraside özellikle siyasi rekabeti getirir. Bu güçlenme alametidir.
123. madde ve 126. maddede değişiklik istiyorlar. Üniter ve milli devlet yapısının açıklandığı bölüm. Şimdi değişiklik şöyle isteniyor. Kamu hizmetlerinin görülmesinde verim ve uyumu sağlamak amacıyla birden çok ili içine alan merkezi idare teşkilatı kurulabilir. Merkezi idare kapsamındaki kamu kurum ve kuruluşlarının kuruluş, görev, yetki ve sorumlulukları Cumhurbaşkanı kararnamesiyle düzenlenir.
Eyaletlerde de böyle bir endişenin içerisine girmeye gerek yok. Bu konuda benim söylediğim şu: güçlü bir Türkiye asla eyalet sisteminden korkmamalıdır.
Özerk bölgeyi oluşturmak için üniter devlet yapısı içerisinde meclise getirseniz bunu geçiremezsiniz. Bir sabah uyandığımızda Cumhurbaşkanı kararnamesiyle yayınlanmış görürüz. Bu devletin nasıl kurulacağı ve işleyeceğiyle ilgili bütün yetkilerin bir tek kişiye, o da Recep Tayyip Erdoğan'a verilmesi demektir. Anayasa değişikliğinin geçmesiyle Türkiye Cumhuriyeti Devleti bildiğimiz şekliyle fiilen sona eriyor ve Erdoğan Cumhuriyeti kuruluyor. Bunun adını koyalım.
Eyalet sistemi olan ülkelerde var başkanlık sistemi.
Şimdi zaten işi bir ucundan almayacaksın. Aldığınız zaman tabii yani her şeyiyle ele alacaksınız.
Türkiye'yi eyalet sistemine geçirmek lazım.
Bu üstü şişenin altı kaval olmaz.
Böyle bir anayasaya evet diyebilen bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı Türk milliyetçisi olamaz. Türk milliyetçiliği bütün bağını kopartmış demek.